Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında buluştuk. Ee, siz de bizimle yarışmak isterseniz ekrandaki WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya alabiliriz. Ay ben yakınları takmamışım göremiyorum diyenler için de hemen numarayı tekrar edeyim. sıfır beş kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Tekrar hoş geldiniz Yasmin Hanım.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Okula gidiyorum.
Aa. <laughs> Evet. Ne okuyordunuz siz?
Hukuk okuyorum.
Kaçıncı sınıf?
İkinci sınıfım.
Çok güzel. Peki e, ne avukatı olmak istiyorsunuz? Ya da av-
Vallahi daha karar vermedim ama avukatlık yapmak istiyorum. Aynen.
yapacaksınız kesin. Savcı, hakim falan oralara değil.
Yok yok hayır, avukatlık olacağım aynen.
Avukatlık istiyorsunuz. Çok güzel. Peki e, başka ne yapıyorsunuz okumak dışında?
Ama gezmeyi seviyorum, seyahat etmeyi.
Ya nereye gittiniz en son?
Sağlık. Geçen hafta Atina, sağlıklı beslenmeye ilgim var diyecektim.
Sağlık mı? Ne demek?
<laughs> Aynen.
Ha. Ne, geçen hafta nereye gittim de?
Atina'daydım. Hı hı.
Gerçekten mi? Harika. Nasıl Atina?
Güzeldi, seviyorum.
Hava çok iyiymiş.
Ay, valla çok güzeldi. Kazakla çıktık sadece, ceketsiz.
İnanılır gibi değil.
Aynen.
Peki sağlıklı beslenmeyle ilgili ne gibi? İşte brokoli mi yiyorsunuz?
Yok hayır.
Nasıl bir şey yapıyorsunuz? Tahta alıyorsunuz, sunta alıyorsunuz, onu pişiriyorsunuz.
Yok hayır, aslında öyle değil yani. Hani çocukluktan kalma bir alışkanlık. Çok yani biraz kiloluydum ben aynen eskiden.
Çocukluktan kal ha çok sağlıklı mı beslenirdi? Kilolu muydunuz?
Evet.
Ne oldu sonra?
Sonra anneme dedim ki ben zayıflamak istiyorum dedim. Diyetisyene gitmek istiyorum dedim. Annem de dedi ki diyetisyene gitmene gerek yok. Sen beni dinle verirsin kilo <laughs> dedi.
Dinlediniz ve verdiniz.
Dinledim, otuz kilo verdim.
Annenizi biz de dinlemek istiyoruz şu an. Eğer mümkünse. otuz kilo mu verdiniz?
Aynen otuz kilo verdim.
Çok güzel. Peki başka hobiniz falan var mı? Gezmek ve sağlıklı beslenmek dışında.
Ya aslında ben yüzmeyi çok seviyorum. Eskiden lisanslı yüzücüydüm.
Hmm.
Ama sonra lisede bıraktım lis- üniversiteye hazırlanırken.
Ee, yani.
Hani onun dışında spor yapıyorum.
Güzel.
Hani böyle geçiyor.
Harika. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Bilmiyorum.
<laughs> Çok iyi.
Şimdi iyi derim, hiçbir şey belli olmaz. Eğlenmeye geldim.
Yok yok. Normalinde nasıl diye soruyorum aslında. Çünkü burada süreydi bilmem neydi çok fazla tantana var.
Normal. Hı hı.
Burayla alakalı sormuyorum. Burası zaten yarışma kısmı.
Hı hı.
Ama hukuk falan okuduğunuz için biraz bir yakınlığınız vardır gibi sanki.
Yani öyle de deyip beklentiyi bence yükseltmeyelim. <laughs>
<laughs> Yasmin Hanım ben varım burada ya, bir beklentim de yok. <laughs> Hiç öyle düşünmeyin. Merak etmeyin, kimse beklentisini yükseltmez. Peki kaç dediniz siz? yedi binlerde mi? Öyle bir şeyler mi?
Aynen yani ekranda öyle evet.
Hayal ettiğiniz.
Ama daha az da olabilir burada.
Bakalım burada nasıl oluyor?
Ya hiçbir şey belli değil yani.
Tabii ki efendim. Neler oluyor?
Hiçbir iddiam yok. <laughs> Altını çizeyim.
Aynen aynen aynen. Başlayalım mı peki?
Başlayalım.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor.
Bilinen ancak adı söylenmeyen kimse.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Çok basit düşünün Yasmin Hanım. Bahsediyorsunuz ondan ama adını söylemiyorsun.
Biri.
Biri doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Bitki biliminden geliyor. Hayırdır inşallah. Buyurun. Kabuğu kırmızıya çalan sarı renkte beyaz unlu tadı mayhoş olan bir yemiş.
Üzüm değil.
Değil efendim.
Leblebi değil.
Hiç harf alın.
Harf alayım.
Birden aklınıza gelen bir şey olmayabilir. Yumuşak G.
Bu nedir?
Bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım.
Aldık. D.
A'da falan mı?
İnşallah A'da'yı yemiyorsunuzdur.
İ de.
İ D doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli efendim tek kelime bakalım. Fransa'da evli kadınlara verilen san.
Monsieur mü? Ay monsieur.
Diğeri işte.
Madam.
Madam doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Geleneksel biçimde kahve pişirmeye yarayan manuel mutfak aleti cezve doğru cevap.
Cezve.
Altı harflilerle devam ediyoruz. Bakalım ne geliyor? Futbolda kale direklerinin üst köşeleri için kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
D.
Dirsek mi?
Değil. <laughs> Değil. Ee, hayır hayır.
Değnek mi?
Ee, kale direklerinin üst köşeleri.
Harf alayım. Bilmiyorum.
Topu nokta noktaya atmak falan. Al, harf alın.
Hiç harf aldım ben demin.
Aldık bir tane daha.
Sallasam bulur muyum?
Bir tane daha alırsanız bulursunuz.
Alayım hadi bir tane daha.
Bir tane daha verin efendim. <clears throat>
Bu nedir ya? Çok zor sormuş.
Köşe ya mesela köşe olunca mesela ne bileyim yani
Köşe olunca ne olur? Dor, dor, don.
harf alın.
Harf ama
Aldık bir tane daha harf aldık.
yani artık alamam harf.
Yeter.
Ben bunu hiç bilmiyorum. Yani
Aslında kesin kulağınıza çalındı bu.
Dorsin, Dorsen, doksan,
Değil. Hayır öyle değil. doksan doğru cevap. Altı harflilerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor bakalım. Orkestrada vurmalı çalgılar topluluğu. Davul.
bateri.
Bateri doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Bir zarf soruyoruz. Bakalım nasıl sormuşuz zarfı. Nihayet ve nihayetinde anlamlarına gelen bir zarf.
Sonunda, sonunda.
Sonunda doğru cevap.
Yasmin Hanım üç bin puandayız. Yarışmanın ortası şu an burası. yedi sorumuz daha var. yedi soru cevapladık. Gayet iyi bir puan. üç bin puan.
Altı harf aldım değil mi?
O, evet aslında size fazla geldi o harf sayısı ama e, biraz da emniyetli gittiniz diyebiliriz. iki dakika on bir saniyede süremiz var. Sürede de rahat gibiyiz. Fena gitmiyoruz. Biraz telaşınız var. Bir çıt rahatlamış gibi ama hala var.
Rahatladım ya. Aynen.
Değil mi? Bir, bir, biraz ama.
Hafif. Aynen.
Yine devam edelim bakalım. Yine yedi harfli bir cevap isteyeceğiz. İki kelimeden oluşuyor. Ee, bakalım nasıl geliyor. Adını hortumlular takımından bir hayvanın değerli kabul edilen bir organından alan kırık beyaza yakın bir renk.
İnci gibi bir şey değil mi?
Değil.
Hortum takımından olan. Hayır.
Hortumlular takımından bir hayvan. Düşünün.
Fil dişi mi?
Fil dişi doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Bir şeyi yapmaya, başarmaya gücü yeten.
Kararlı, istikrarlı.
Değil. Arapça kökenli.
Harf alayım.
Aldık bir tane. T.
Yardım.
İktidar sahibi.
Otoriter mi?
Değil. Bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım. İktidar sahibi.
Evet. Ee, bunları yapmaya nokta nokta biridir o.
Yeterli, kapasitesi yüksek.
Değil. Harf alın bence.
Harf alayım.
Hiç canınız sıkılmasın. U.
Bunları yapmaya
Süre de gidiyor. Bir harf daha ama.
ama bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Hı.
Bileceğim. Bunları yapmaya bir şey
İktidar sahibi aslında süper bir ipucu. Kelime.
Mur, murtedi falan.
Ne? Hayır. Hayır ama sallarsanız denk gelecek bildiğiniz bir kelime çünkü.
Mun, muntedar yok.
Değil.
Mun, muhterem, muhtedar, mus,
Değil. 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 Değil.
müstedir, mustedir, mustadir ama mu, muktadir, muktader, muktedar, muktader.
Değil. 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 Sakin olun, düşünün, biliyorsun.
Ya mukte, dir, mukta.
Evet, değil. Muktedir doğru cevap.
Ah.
Gerçekten.
Vallahi ilk defa duydum ama bildim.
Gerçekten ilk defa mı?
<laughs>
Allah Allah. İnandım ben hamsi gibi şey yapınca siz ilk defa duyduğunuza emin oldum. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz.
Biliyordum vallahi.
C, kelime tekrarı olan bir ikileme geliyor şimdi bakalım.
Pek çok, çok fazla, hapaz hapaz anlamına gelen bir ikileme. Hapaz hapaz mı?
Pek çok.
Pek çok, çok fazla. Çok fazla böyle
Harf alayım.
aldık. A.
İkileme. Zaten ikincisi aynı.
A evet efendim.
Artı artı gibi bir şey. Bir harf daha alayım.
Yok. <clears throat> Aldık bir tane daha. V.
Pek çok fazla, pek çok çok fazla hapas hapas.
Pek çok çok.
Av, tam avla başlıyor. Orasını anladım zaten.
Hı. Ona böyle nokta nokta para verdim.
Av,
Ya da o, değil.
avar avar mı? Aver aver.
Daha yok yok.
Avam avam.
Daha daha bildiğiniz bir şey.
Avim.
Öyle siz uzaklarda aramayın.
Nasıl bir avlu?
<clears throat>
<laughs>
Ne bileyim işte ona nokta nokta leblebi verdim de deriz.
Avuç avuç.
Avuç avuç doğru cevap. <clears throat> Dokuz harflilerdeyiz. Tek kelime mastarla bitiyor. Bakalım. Yoğunluğun azalıp araların açılması anlamına gelen bir söz.
Yoğunluğun azalıp araların açılması.
Yoğunluğun azalması aslında oldukça seyrelmek ta kendisi.
Seyrelmek gibi mi?
Yine dokuz harfli tek kelime yapım ekleri almış. Basitçe bir kelime soruyoruz. Bakalım. İlaç ve kozmetiklerin üretimi, analizi, güvenliği, dağıtımı ve sağlık danışmanlığı ile ilgilenen meslek.
Eczacı.
Bir de yapım eki, bir tane daha.
Eczacılık.
Eczacılık doğru cevap. on harflilere geldik. Efendim e, yepyeni bir soru gelecek. Stajyerimiz Helin Yıldırım'ın yazdığı bir soruymuş. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bakalım e, roket mi hazırlamış e, yarışmacımız için. Efendim bakıyoruz. İki kelime istediğimiz cevap e, bitki biliminden geliyor. Bakalım. Tıpta bağırsak kurtlarını düşürmek için kullanılan çok yıllık bir bitki. Aşk merdiveni.
Sarmaşık mı?
Değil. Aşk merdiveni harf aldık.
Harf alayım.
Çok süreye dikkat edelim.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık ve durduk. İki kelime.
Tıpta bağırsak kurtlarını düşürmek için kullanılan çok yıllık bir bitki, aşk merdiveni. Bence ben bunu bilmiyorum.
Aslında biliyor olabilirsiniz. Evlerde çok görünen bir e, bitkidir. Eskiden daha çok vardı. Bu arada şeyde de doğada da çok rastlarız.
Eğri, eğrelti otu falan mı?
Ta kendisi. Eğrelti otu doğru cevap.
<laughs> Ağzından kendi çıktı kelime. Yasmin Hanım söylemedi cevap. on harfli ve son istediğimiz cevap. İki kelime mastarla bitiyor. Bakalım sorusu nasıl geliyor? Argo'da kandırılıp zarara uğramak anlamına gelen bir söz.
Harf alayım, harf al. İki tane de aldık ama neyse artık.
Bildiniz mi de?
Argo'da kandırılıp zarara uğramak anlamına gelen bir söz.
Evet.
Dolandırılmak, ihanet uğramak.
İki kelime Y de güzel yerden gelmiş
Yani başından geldi
denilebilir.
gibi düşündüm.
Sonu da zaten mastar.
İyi.
Ee, kandırılıp zarara uğramak. Böyle bir sosyal çevrenizde de başınıza gelebilir, alışverişte de başınıza gelebilir.
Kapkaç gibi mi?
Değil, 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 değil.
Hırsızlık, ihanet. Açılmasın lütfen ya.
Ama Yasmin Hanım kazık yemek. Üzgün alkış dansımı da yaptım.
Son soruda üzgün alkışı da aldım.
<laughs> Gerçekten Yasmin Hanım hiç de hak etmediğiniz bir şekilde üstelik kazık yemek altı bin beş yüz.
Kaç puan oldu?
Felaket bir durumda değilsiniz.
Çok felaket.
<laughs> Yasmin Hanım ama.
Ne güzel sekiz bin falan olacaktı ya.
Gerçekten sekiz bini yapıştırıyorduk yani.
Neyse artık nasip de yok mu?
Kısmet. Yasmin Hanım altı bin beş yüz puan aslında belli olmaz bir puan, inanır mısınız? Buradan buralarda...
Yok ya.
Valla var buradan hafta finaline giden ama arkanızdaki dört yarışmacı tabii daha iyi performans gösterebilir.
<laughs> Gösterirler bence.
Hadi inşallah.
İnşallah.
Ama biri altı bin beş yüz puanı geçene kadar gün birincisi sizsiniz.
İyi, süper.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler Yasmin Hanım'ı alkışlarla yerine uğurlayacağız ve ikinci yarışmacımız gelecek.